İçin bile.
Delilik mi istiyorsun? Nathan Drake bir deli ve onun koca ordusunun peşinden Şambala'ya girdi.
Aman tanrım.
Nathan Drake, Rubulkali çölünün ortasında kayıp bir şehir buldu.
Hadi buradan birlikte çıkabiliriz.
Nathan Drake efsanevi El Dorado'yu buldu.
Hadi ama Rafe, yeter.
Nathan Drake bir efsane. <laughs> Bunu bana söyleyen adamı vurmuştum biliyor musun?
Rafe hadi. Beni pek sevmiyorsun tamam ama yapma.
O kadar şanına rağmen Nate, hiçbir şeyin yok. Sen bir hiçsin. Yoluma çıkma diye seni uyarmıştım. Ben Avery'yi bulmak için elimdeki her şeyi feda ettim. İki tane beceriksiz hırsızın, bunak bir düzenbazın, işi bitmiş bir gazetecinin hepsini almasına izin vermem.
Yeter!
O ezikler grubunu o kadar önemsiyorsan arkandan onları da gönderirim.
Angard kötü.
İşte böyle. Kılıç kullanmayı biliyor musun?
Evet. Gücünü biliyorsun işte.
Aa, zevkli olacak. Hadi Nate. Sakın kıpırdama. Hadi kaçınılmazı geciktirme. Kollarım yorulmaya başladı. Tamam. Hadi efsane. Hadi Nate.
Hadi! Ah, işte şöhretini duyduğum Nathan Drake bu. Tamam tamam tamam.
Burada işimiz bitti. Kardeşimi alıp gidiyorum buradan. Kalıp gemiyle yanmak istiyorsan keyfin bilir.
Beni yendin. Biliyor musun Nate? O gösterişin altında büyüklük hayalleri olan küçük, üzgün bir çocuksun sadece. Bu arada eskrimde boktansın. Elveda Nathan Drake. Nathan! Pes etmeyi bilmiyorsun değil mi? Çok güzel. Kolay olmasın zaten. Kolay geldi bana. Canım ne istediyse hepsini verdi. Yani bunun dışında her şey. Ha, bunu hak ettim. Hepsini.
Hazineyi mi istiyorsun Rafe? Hepsi senin olsun. Ağzını sıçayım.